Bugün uzun zamandır ilk defa çizgi romancıya gittim ve birkaç çizgi roman aldım. Bu pandemiden beri bayağıdır hiç çizgi romancıya gidip böyle fiziksel olarak çizgi roman almamıştım. Genelde internetten okumaya devam ediyordum. Ama ilk defa bir özledim ve gidip bir kitapçıda, çizgi romancıda saatlerce dolaşıp birkaç bir şey alıp dönmek istedim. Aldıklarımı da size kısaca şöyle bir gösterip paylaşayım dedim. Ben de daha bugün aldım ve bazılarıyla ilgili aslında çok da fikrim yok. O yüzden çok böyle detaylı bir inceleme videosundan çok sadece alışveriş videosu gibi bir şey olacak. Size aldıklarımı göstereceğim. Göstereceklerim bazılarıyla ilgili daha sonra çok daha detaylı videolar yapacağım. Çok da fazla bir şey alamadım. Bir cilt var. İki tane de fasikül var sanırım. Bir tane de hediye fasikül vardı ücretsiz, onu göstereceğim. Çünkü genelde orijinal dilinde İngilizcelerini okumayı seviyorum ve onlar da ithal olduğu için çok pahalı oluyor. Bugün mesela örneğin 7,5 TL'den hesapladılar kuru. O yüzden artık bayağı pahalıya geldiği için çizgi roman alışverişi lüks bir şey haline geldi benim için. Ve ben de genelde internetten okumayı tercih ediyorum. O zaman başlayayım. İlk göstermek istediğim kitap Saga. Saga'nın ilk sayısını aldım ve ilk defa okuyacağım. Daha önce çok duyduğum bir kitaptı ve ne zamandır listemdeydi, aklımdaydı, hep başlamak istiyordum. Ve ilk defa bugün görünce alayım ve artık bir yerden başlayayım dedim. Çok ilgimi çeken bir seri. Aslında çok içeriğini bilmiyorum, o yüzden detaylı bir şey söylemiyorum ama çok beğeneceğime eminim. Okuduktan sonra, bitirdikten sonra da bir inceleme mutlaka yapmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten hep aklımda olan ve çok ilgimi çeken bir seriydi. Gerek konusu olsun, gerek yazarı, çizerleri. Kısaca bahsetmek gerekirse bildiğim kadarıyla iki farklı uzaylı ırkından insanın, insan demeyeyim de canlının birbirine olan aşkından bahsediyor. Bir Romeo ve Juliet hikayesi olduğunu okudum internette bir bakıma. Aynı zamanda Game of Thrones ve Star Wars'tan çok fazla esintiler olduğunu, o ikisinin bir birleşimi gibi de olacağını okudum. Ama dediğim gibi henüz kendim okumadığım için çok da fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Yanlış bir şey söylüyor olabilirim. Ama gerçekten çok merakla bekliyorum ve okuduktan sonra da mutlaka uzun uzun hakkında konuşacağım. Yalnız sanırım bayağı yetişkinler için bir roman olduğunu hissettim şu anda. Çünkü içinde çok grafik cinsel sahneler de var şu anda. Göstermeyeyim, kanalım <laughs> kapanmasın. Gerçekten hakkında çok fazla şey duyduğum ve kesinlikle efsane olarak nitelendirilen, çok eleştirmenlerden de iyi not alan, bir sürü ödül kazanmış ve çizgi roman seven herkesin sanırım okuduğu ve tavsiye ettiği bir seri.
Ben de o yüzden artık mutlaka okumam gerektiğini düşünüyorum. Bir adet ayraç vermişler. Bu ayraç <laughs> hediyelerine de bayılıyorum ama bu seferki biraz eski olmuş nispeten. X-Men Dark Phoenix'in ayracını vermişler. 7 Haziran 2019 diyor. Olsun. Zaten pandemi sürecinde çok da fazla Marvel filmi göremediğimiz için böyle bir ayraç vermişler. Peki diyelim. İkinci göstereceğim kitap aslında bunu satın aldıktan sonra hediye olarak verdikleri bir fasiküldü. X-Men Dawn of X serisinden bir çizgi roman. Birinci sayısı olduğunu söylüyorlar ama X-Men Number 1 değil sanırım bu. X-Men Dark Age Number 1 demiş. Ama şöyle bir karıştırdım az önce de. İçinde bir yerden sonra bir Iron Man hikayesi de var. Hatta Iron Man'in bacağının koptuğu bir sahne var şöyle. O yüzden ya burada bir basım hatası var ya da gerçekten böyle bir hikaye, bilmiyorum. Dawn of X'i aslında ben okudum ama birinci sayısı bu değildi hatırladığım kadarıyla. Neyse, bu zaten Free Comic Book Day kapsamında üretilen ücretsiz dağıtılan çizgi romanlardan biri. Bunu da satın alım yaptığınızda çizgi romancılar genelde hediye ediyor sanırım şu dönem. Dawn of X serisi bu arada X-Men'in en son güncel serisi, çizgi roman serisi ve House of X ile başladı sanırım. Powers of X ve genel adı da sanırım Dawn of X olarak geçiyor şu anda. Oradaki X aslında Roman rakamlarındaki 10 sayısını ifade ettiği için kullanılıyor sanırım. X'ten çok 10 diye okuyorlar. Bu seriyle ilgili de bir video hazırlayacağım. Bununla ilgili çok daha detaylı konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten X-Men'in son dönemde başına gelen en güzel şeylerden biri olabilir. Benim en sevdiğim eralardan biri şu anda halihazırda devam ediyor ve gerçekten ilk defa çok çok büyük ve yeni şeyler oluyor X-Men'de. Bununla ilgili de çok detaylı konuşacağım ama kısaca bir özet geçeyim size serinin ne olduğuna dair. Özetle X-Men, daha doğrusu X-Men kurucusu Profesör X ve Magneto yine önderliğinde ve birçok başka büyük mutantı da yanlarına alarak bir mutant ülkesi kuruyorlar. Daha önceden X-Men'le ilgili bilginiz varsa, eskiden okuduysanız serilerini, orada Krakoa diye bir ada karakteri vardı, belki duymuşsunuzdur. Krakoa canlı bir ada ve aynı zamanda mutant.
Ama dev bir ada sonuç olarak. Ve bu ada da mutantların ülkesi haline geliyor. Yani hem ülkenin adı Krakoa hem aynı zamanda o canlı bir varlık, bir mutant. Üstünde de neredeyse dünya üzerindeki bütün kayda değer, hani tanıdığımız, bildiğimiz ünlü mutantlar bir arada yaşıyor ve kendi bağımsızlıklarını ilan ederek, hatta birçok ülke zamanla onları tanıyor, kimisi reddediyor vesaire. Böyle bir ülke kuruyorlar. Sessiz Konsey diye bir yönetici kadrosu var bu adanın. Bu yöneticiler arasında da işte Profesör X, Magneto, Jean Grey, Storm, Kitty Pryde, Catherine Pryde gibi bildiğimiz büyük X-Men'lerin yanı sıra Mr. Sinister, Apocalypse, Exodus, Mystique falan gibi genelde kötü adam olarak gördüğümüz karakterler de yer alıyor. Ve aynı zamanda ölümsüzlüğü keşfediyorlar. Daha doğrusu 5 özel mutantın güçlerini birleştirip bunları kullanarak ölen her mutantın tekrar bedenini oluşturup zihnini ve bütün hafızalarını geri yükleyip diriltmeyi keşfediyorlar. Ve aynı zamanda birkaç sanırım insan ömrünü de uzatan ve bir sürü hastalığı tedavi eden bir takım ilaçlar buluyorlar mutant bilim adamları. Ve bunları da dünyaya pazarlayarak ellerinde bir koz olarak kullanıyorlar ve onları destekleyen, bu ülkeyi tanıyan diğer ülkelere de mesela bu ilaçların satışını yapıyorlar. Böyle bayağı detaylı ve enteresan bir hikaye. Onu eğer okumadıysanız mutlaka başlamanızı öneriyorum. Sanırım bildiğim kadarıyla şu anda Türkçe'ye çevrilmedi. Ama eğer yani İngilizceniz yeterliyse internetten okuyabilirsiniz gayet rahatlıkla. Hatta Marvel'ın bir app'i var. Marvel Unlimited diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu app'ten bir abonelik sistemiyle yine legal bir şekilde her ay bir fiyat ödeyerek online olarak iPad'inizden, bilgisayarınızdan, telefonunuzdan okuyabiliyorsunuz sanırım. Sıradaki çizgi romanım yine bahsettiğim seriden ama bunu aslında ben Dawn of X serisinin tamamını online okudum söylediğim gibi. Şu anda da son sayısındayım zaten, hepsini okumuş durumdayım. Bu elimdeki sayı sadece kapağı için aldım. Doğru söylemek gerekirse.
Şöyle bir Storm kapağı gördüm raflarda ve direkt tabii ki hemen kaptım oradan. Hani içindeki sayının ne olduğu bile önemli değildi. Ama bu da size içini açıp da göstereyim. Yine bu Dawn of X serisi kapsamında yazılmış bir şey, one shot bir seri, seri değil de one shot bir sayı. Giant Size X-Men kategorisine giriyor eğer biliyorsanız bunu. Giant Size X-Men'in Storm sayısı Dawn of X erasında geçen. Şöyle ilk sayfasını göstereyim. Gayet hoş çizimleri var. Aslında dediğim gibi bunu da önceden okumuştum internetten. Ama yine de bu kapak için sırf bunu odamda sergileyebilmek için aldım. Gerçekten çok hoş bir Storm çizimi var kapağında. Storm da benim en sevdiğim karakterdir. Burada da sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir Storm'un kanındaki bir virüsle mücadelesini okuyoruz. Çok kısa bir sayı aslında nispeten. Çizgi romanların benim en sevdiğim kısmı da şu kapaktaki karakterlerin, yer alan karakterlerin gösterildiği kısımlar. Burada da Storm, Jean Grey, Emma Frost, Monet, Cypher ve Fantomex var. Gayet benim ilgimi çeken karakterler. Fantomex hariç. Spoiler vermiyorum hikayeyle ilgili ama okunabilir bir hikaye. Hani ben çok bayılmadım. Çok enteresan bir şey olmadı aslında. Biraz sanki bana şey gibi geldi. Hani Storm'a özel bir hikaye yapmış olalım gibi geldi. Çok karakteri derinleştiren, ileri taşıyan bir olay değil ama sevdiğiniz karakterler içindeki zevkle okuyabileceğiniz bir çizgi roman. Bir sonraki aldığım fasikül şöyle bir Astonishing X-Men sayısı. Kapağında Dazzler ve Havok görüyoruz. Ve Dazzler'ın arkasında çok tatlı bir vintage bir çizim görüyoruz ve bir disko topu görüyoruz. O yüzden de yine açıkçası kapağı için aldığım bir <laughs> sayı diyebilirim. Çünkü gerçekten şu görselliğini çok sevdim. Disko topu olayını çok sevdim ve Dazzler'ın pozunu sevdim ve karakter olarak da çok ilgimi çeken bir karakter olduğu için bunu da yine aslında sergilemek için şık bir çizgi roman kapağı olarak almak istedim. Aynı zamanda indirimdeydi. 2 dolara inmişti. <laughs> 2 dolarla da yaklaşık 15 liraya satın almış oldum.
Bunun açıkçası hikayesini hiç bilmiyorum. Astonishing X-Men'i ben okumuş muydum hatırlamıyorum bu seriyi. Şu anda canlı canlı hatta bir reaction olacak. İlk defa bakıyorum çizgi romanın içine. Şöyle biraz karıştırayım. Evet, sanki one shot bir Dazzler hikayesi gibi geldi bana. Havok bolca görüyoruz. Beast'i görüyoruz. Thunderbird gözüküyor. Sadece cameo sanırım. Kısa bir şekilde görüyoruz kendisini. Birkaç sayfa. Hayır, o daha varmış, pardon. <laughs> Evet, bu da Astonishing X-Men serisinin 14 numaralı sayısı. Dazzler'dan kısaca bahsedeyim. Bilmeyenler için belki ilginizi çeker ve okumak istersiniz. Dazzler bir X-Men üyesi ve çok aslında eski de bir karakter ama aynı zamanda şarkıcı bir karakter ve genelde X-Men'in görevlerine dahil olmaktan çok arada bir görüyoruz ya da ihtiyaç olduğunda onlara yardıma geliyor. Çünkü genelde kendi kariyerini ilerlettiğini görüyoruz ara sıra. Sık sık konserler veriyor ve o evrende bayağı büyük bir yıldız denilebilir. Kendisinin sesi ışığa çevirebilme gibi bir yeteneği var. Ve bu şekilde sahnede şarkı söylerken bir yandan renkli bir ışık şovu yaratıyor kendi kendine mutant yeteneğini kullanarak. Bu yüzden de gerçekten kendi işine de bu güçlerini yansıtabilmesi yönünden çok tatlı, enteresan bir karakter. Genelde hep böyle bir disco vibe'ı oluyor. Hatta ilk çıktığı zamanlar sahneye patenle çıktığını da çok çizmişlerdi. O şekilde de görüyorduk. Şimdi paten pek kullanmıyor anladığım kadarıyla benim son gördüğüm sayılarda. Ama hala böyle bir disco vibe'ı var. Çok güzel kostümler oluyor. Hatta genelde hep bu beyaz tulum tarzı kostümünü görüyoruz. Şu şekilde. Burada da gücünü kullandığı bir panel göstermek istiyorum. Şöyle. Yani kısacası Dazzler seviyorsanız çok tatlı bir sayı. Bu da orijinali tabii ki İngilizce çevrildi mi bilmiyorum ama Astonishing X-Men çevrilmiş olabilir Türkçe'ye. Bir kontrol edip yazacağım videonun üstüne. Aslında bugün aldıklarım bu kadardı ama birkaç ay önce alıp şu an okumakta olduğum çizgi romanı da size göstermek istiyorum. Bunsuz geçmek istemiyorum bu videoyu çünkü gerçekten Mart ayının benim için en önemli kitaplarından oldu kendisi. Hatta özellikle yavaş yavaş okumaya çalışıyorum diyebilirim. Çünkü çok sevdiğim bir serinin son kitabı. Şöyle göstereyim.
Sandman'in 11. Volümü, eğer biliyorsanız seriyi, aslında hatta 10. kitapta bitiyor. Baş karakterimizin cenazesini görüyoruz. Spoiler vermek <laughs> gerekirse biraz. Bu 11. kitapta da aslında baş karakter Rüya'nın kardeşleriyle bağlantılı başka hikayeler görüyoruz. Kendisinin hayatta olduğu zamanlardan görmediğimiz başka birkaç hikayeye tanık oluyoruz. Ve Sandman hakkında da kesinlikle başka bir video yapacağım. Onu hala metnini yazmaya çalışıyorum, hazırlıyorum. Çünkü gerçekten çizgi roman tarihinin en en önemli kitaplarından benim için. Gerçekten çok sevdiğim ve hayatımda önemli yer tutan bir kitap. Hani sadece çizgi roman olarak da değil, bir edebi eser olarak gerçekten müthiş değerli ve herkesin okuması gereken bir kitap bence. Zaten bol bol ödüllü ve kendini kanıtlamış bir yazar Neil Gaiman'ın bir kitabı. Aynı zamanda yakında da bir live action Netflix dizisi gelecek sanırım. O dizi gelmeden de ben Sandman'le ilgili yine küçük bir video yapıp paylaşmayı çok istiyorum. Sandman'den de kısaca bahsetmek gerekirse bazen Spider-Man'deki Sandman'le de karıştırılıyor ama hiç alakası yok. DC'nin Vertigo yayın evinden çıkan bir eser ve Sandman dediğimiz aslında rüya kavramının kişileşmiş hali, yani rüyanın ta kendisi. Hatta kitapta bir yerde rüyanın kişileşmiş hali denilmesini bile reddediyor. Ben sadece rüyayım diyor. Yani gerçekten rüya kavramımızın ta kendisi Sandman. Ve bir kendi yönettiği bir diyar var, rüya alemi ve burada hepimiz uykumuzda gittiğimiz o rüya alemindeki her şeyi yöneten ve yaratan kişi kendisi. Kendilerine sonsuzlar deniyor, The Endless deniyor. Altı kardeş bunlar. Bizim hikayesini okuduğumuz Sandman, yani Morpheus, yani rüya. Mitolojideki Morpheus'un da kendisi. Hatta oğlu Orpheus'u da görüyoruz bazı sayılarda bolca. Dream, Desire, Destiny, Death, Delirium. Bu diğer sonsuz varlıklar, yani rüyanın kardeşleri de Desire, Delirium, Destruction, Death ve ne vardı? Despair. Bunlar da evrendeki diğer sonsuz varlıklar. Yani ölüm, yıkım, hüzün, çaresizlik, tutku ve hezeyan gibi karakterler. Bunların kişileşmiş halleri. Mesela size Delirium'un, hezeyanın bir çizimini göstermek istiyorum ve onun konuşma baloncukları da hep şu şekilde renkli yapılıyor.
O da çok hoşuma giden karakterlerden. Aynı zamanda buradaki en yakın kız kardeşi olduğu söyleniyor Rüya'nın, Ölüm. Onun da çok sevilen bir karakter olduğunu ve hatta sanırım ayrı bir spin-off serisi de var. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok çok önemli bir eser. Ölüm de şu şekilde resmediliyor. Bunu henüz bitirmedim. Sanırım bir 3 bölümüm falan kaldı. Onları da bitirdikten sonra artık bütün serinin her şeyini okudum diyebileceğim ve o zaman da detaylı bir inceleme videosunu çekip yine paylaşacağım kanalımda. O zamana kadar Sandman'le ilgili çok fazla şey söylemek istemiyorum. Zaten araştırırsınız ilginizi çektiyse. Ama mutlaka çizgi roman seviyorum diyorsanız, hatta edebiyat seviyorum diyorsanız ben mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kesinlikle pişman olmazsınız. Hani bir aksiyon çizgi romanı beklemeyin belki, hani Marvel gibi bir süper kahraman hikayesi vesaire değil ama gerçekten çok derinlikli ve büyük dersler veren insanı yetiştirecek, büyütecek bir kitap. Türkçeleri de şu anda sanırım tekrar basıldı ve gayet kolaylıkla bulabilirsiniz bütün çizgi romancılarda. Hatta bazen normal kitapçılarda bile bulunabiliyor. Bu videoluk bu kadar. Böyle kısa bir video yapmak istedim. İlginizi çeken bir kitap varsa veya sizin de sevdiğiniz son dönemlerde okuduğunuz bir çizgi roman varsa onunla ilgili de bir video yapabilirim. Bana paylaşabilirsiniz eğer okuduysam. Bu gösterdiğim kitaplarla ilgili de eğer okuduysanız bir yorumunuz varsa paylaşabilirsiniz yorumlarda. Üzerine konuşmak isterim. Bu video maalesef sponsorlu değildi. Herhangi bir çizgi roman satıcısı bana göndermedi bu kitapları. Gidip kendim satın aldım çok yüksek <laughs> rakamlara. Ama ileride umarım videolarım izlendikçe belki böyle bir olanak da olur. Böyle şeylere de açığım, buradan belirtmiş olayım. Ve susuyorum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.